Efendim, Sahrap'la Bir Yemek Masalı YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Size çok eski bir İstanbul yemeği yapacağım. Buna bal kabağında etli büryan ya da bal kabağı dolması da diyebilirsiniz. Bunu ben çok eskiden sevgili Alev Özsan'ın evinde yemiştim. Muhteşem yemek yapar Alev Hanım teyze. Onun dışında bu yemek 1950'lerde, 60'larda İstanbul'daki birçok konakta yapılan böyle ziyafetlerde sunulan çok şık bir yemekmiş. Şimdi bunun için en büyük zorluk nedir biliyor musunuz? Şöyle 4-5 kilo kadar şöyle bir kabak bulabilmeniz. Büyük kabaklı olmuyor. Şimdi bunun için gerekli olan malzemeler, bir tavuklu pilav pişireceğiz. Etli pilav da olur. Yani kuşbaşı eti önceden haşlarsınız, etli pilav da yapabilirsiniz. Biz herkesin kesesine uysun diye ben <laughs> tavuklu pilav yapacağım. Bunun için bol soğan, 2 tane ince doğranmış soğanım var. Baldo pirinç de kullanabilirsiniz. Ben çok basmatici oldum. Yapışmıyor, dağılmıyor, sizi üzmüyor, böyle lapa gibi olmuyor. O yüzden basmati pirinci. Bir de tavuk göğsünü çok incecik incecik doğrattırdım bizim Özkan kasaba. Öyle kullanıyorum. Şimdi en önemlisi bu kabak. Bu biraz lifliymiş. Çok zor buldurdum zaten. Mesela daha önceden pişirdiklerimde bu kadar lifli değildi. Bir kere bu bal kabağının dışını da iyice yıkadık. Tertemiz yaptık. İçindeki bütün çekirdekleri de çıkardık ve gördüğünüz gibi temizledik. Şimdi hemencecik başlıyoruz. Efendim, Sahrap Soysal zeytinyağımız, altın sıvıyı şöyle damlatıyoruz birazcık. İlk önce bir fırçayı zeytinyağına batırıyorsunuz. Kabağın içini önce bir güzel zeytinyağıyla yağlıyorsunuz. Sonra isterseniz dışına bir pişirme kağıdı, bir alüminyum folyo sararak da pişirebilirsiniz ama şöyle hafif zeytinyağlayın çünkü kabağın dışı epey kızarıyor, yanıyor gibi oluyor. O yüzden zeytinyağlayın, görüntüsü de çok daha güzel oluyor. Biraz tereyağı koymuştum. Birazcık da yine Sahrap Soysal zeytinyağımı ilave ediyorum. Tereyağıyla zeytinyağı karışık pişiriyorum pilavları. Hemencecik önce şu tavukları kendi yağıyla ve kendi suyuyla önce bir tavukları bir 4-5 dakika kavuracağım. Sonra soğan ve pirinci ilave edeceğim.
Artık soğanları ilave edelim. Ben çok soğancıyım. Soğan mutfağın kraliçesi. Efendim 5 dakikada soğanları kavurduk. Şimdi pirincimizi ilave ediyoruz. Şöyle birkaç dakikada pirinci kavurup su koyacağım, o kadar. Şimdi tuzumuzu ilave edelim. Biraz az mı oldu? Biraz daha. Çok az, çok az daha. Efendim karabiber elbette ki taze çekilmiş. Hep baharatçıyım ya. Ha, zerdeçalımdan da katalım. Seray biraz kimyon katsam mı? Kimyonsuz çıkmam abi diyorum ya hep. Kimyonu çok seviyorum. Şimdi bu da birkaç dakika kavrulsun. Suyunu vereceğim. Kaynar kaynamaz hemen kabağın içine dolduracağım. Artık pirinç de kavruldu. Bir su koyuyorum. Şimdi artık bu hemen kaynamaya da başlayacak. Kaynar kaynamaz altını söndüreceğim. Sulu sulu kabağın içine atacağım. Şimdi sıraya efendim şuna bakar, sanki yağlı güreşe çıkacakmış gibi kabağı yağladık. Kapağını açıyoruz. Biraz lifli, tekrar söylüyorum. Siz biraz daha lifsiz bulun ama pişince çok lezzetlenir. Şimdi artık bunu kabağın içine dolduracağız. Şimdi kalan suyunu da döküyorum. Harika. Bir güveç gibi pişecek pilavın içinde. Şimdi efendim 200 derecede alt üst ısınmış fırında olur. Fakat fanlı olursa her tarafı eşit pişer diye ben fanı ayarladım ama alt üst ısınmış fırında olur. Bunu bir saat en az pişireceğiz. Sonra ne yapacağız? Pişip pişmediğini anlamak için şöyle çatal alıp batıracağız. Çatal içine giriyorsa pişmiş demektir. Şimdi bu fırına gidiyor. Efendim 1,5 saat sürmedi. 1 saat 20 dakika, 25 dakika her kabağa göre değişir. Nasıl güzel kızardı. Bakın çatalı batırdım. Nasıl içine giriyor. Yumuşacık olmuş. İşte bu artık piştiğini gösteriyor. Şuna bakar mısınız? Sofranın ortasında böyle bir şey getirdiğinizi düşünün. Çok eğlenceli. Herkesin çok hoşuna gider. Bismillahirrahmanirrahim dedim ve kapağı aldım. Bu bir güveç etkisi de yarattı. İçinde gördüğünüz gibi pişmiş. Şimdi efendim şöyle dilimliyorsunuz. Sanki karpuz dilimler gibi. Şöyle bir dilimi düşürdük buraya. Sonra şu ayıklıyorsunuz.
Şimdi şöyle bir servis. Biraz kabaktan alıyorsunuz. Kabaktan şöyle yumuşacık olmuş zaten. Şöyle koydunuz. Yanına da pilavından koyuyorsunuz. Şöyle. Suyu da altına aktı. Biliyor musunuz, bu suyuyla da çorba çok lezzetli olur. Sonra üzerine biraz yeşillik şöyle. Çok orijinal bir yemek. Balkabağı dolması. Balkabağında etli büryan. Siz daha çok malzeme koyun, doldurun. Bence çok eğlenceli. Eğlenceli, sıra dışı, farklı bir lezzet tatmak istiyorsanız çok iyi fikir. Afiyeti şeker olsun. Sohbetlerinizden zevk, hayatınızdan lezzet, sofralarınızdan da nefaset hiç eksik olmasın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.